Bir saniye Tolga.
Var mı?
Sesim geliyor mu?
Geliyor sesin de. Ezgi bizi duyabiliyor musun? Okudum.
Ha,
Bir de
okuyorum da senin konuşma imkanın var mı ya da sizin mi diyeyim artık, senin mi diyeyim? Bizim sorunumuz e, şey, çok garip bir durum aslında. Yani ben sizin <laughs> eski olduğunuzdan da pek emin değilim. Hani bu sadece bir varsayım olarak söylüyorum da. E, biz mesela P K atarken çoğu adamımız Secret yüzünden oyunu bırakıyor. Gerçi sen de Secret'tasın ama fark ediyoruz zaten. Sizin onlarla pek takılmadığınızın farkındayım ben de. Hani klan olarak onların yanında olmadığınızı peki biliyorum.
bu konudan bir bilgim yok.
Snorlax'ta bir sıkıntı yok ya.
Şöyle bir şey oldu oyunda. Ee, Karus versus. Secret. <laughs> Herkes Secret'la versus atabilmek için Karus'ta e, birleşmeye başladı. Artık tek bir klan olacak diye düşünüyorum ben Karus'larda. Secret'la kapışacak herkes. Maturel Rising zaten birleşik şu anda. E, bizde de çağırdılar. Rising gelin dediler, hep beraber takılalım da. Hani e, bizim sonuçta kurmuş olduğumuz bir klan var. Herkesin bir N P bağışı var, emeği var. Diyorlar ki klanı bozun gelin. E, buna da kimse yanaşmıyor. Millet N P bağışlamış. Hadi tekrar kasılır kasılmasına ama bilmiyorum. Çoğu kişi gelmiyor buna.
Hani bizim klanlarımız N P T diye patlatılıyor. Bir sesimiz çıkmıyor. Biraz ayrımcılık oluyor gibi geliyor bana. Çünkü bizim üç dört tane klanımız patladı N P T'den. N P T olan da patladı, olmayan da patladı. N P T olan patlasın. Şu anda hani şu anda bir şeyimiz yok. Araştırılsın, N P T klanlar varsa hala patlatılsın. Ama bunlar sonra gelip de bizim başımıza iş açmasınlar. Yani öyle hala patlatılsın.
Yani N P T haksız, N P T haksızlığı da yapılmış bir başarı.
Eğer bizde varsa bizde de patlasın.
Yani bunlar patlatılsın. Biz de istiyoruz patlatılsın ama şöyle bir şey var. Mesela eskiden SWAT klanı vardı. Bu adamların N P T değil bu insanlar. E, kasarak bir yere geldiler. SWAT'lı olan çarların hepsinin N P'leri silindi. Neden? N P T klan dendi. E, klan patlatıldı, N P'ler silindi. Ama bu adamlar hani kasarak yaptılar diye biliyorum. Europa serverında mıydı bunlar?
Helios'taydı.
SWAT klanı evet. Ölüyorsun öyle.
Helios'taydı. Bizim The Carleone klanı vardı Helios'ta. Sen belki biliyorsun. N P T'den patlatıldı. Doğru, N P T vardı klanda.
Ama patlatıldı. Biz sesimizi çıkartmadık. Yani bu hani e, şey yapmayayım ama senin zamanında da sen G M olduğunda da geçerliydi bu. Ama umarım düzelir bundan sonra. Ha, sen de ben de biz de bütün oynayanlar da zevk alır. Umarım herkes ya- yani bir emeğinin karşılığını alır bundan sonra.
Biz mesela geceleri ve gelip önce C Z'yi kontrol ediyoruz. Secret burada mı diye. Secret C Z'deyse zaten çoğu kişi Maradon'da kalıyor, gelmiyor.
Bildiğim kadarıyla sen hani bilmiyorum farklı takılıyorsun herhalde onlardan da biraz. Çünkü sabah bir iki kere kestim ben seni.
Savaşta güzel nefret olduydu ya Secret. O da buffer'ları yoktu sanırım. Evet. Öyle öyle. Buffer yoktu sanırım. Çok düşmüşler. Doğrudur ya. Ben sürekli zaten Secret'a çalıştım.
Ha, doğru canım.
Secret geliyor. Atak kırma. Torment zaten Secret düşüyor Rising Nova'ladıktan sonra. Doğrudur. Rising zaten o kadar sağlam bir klan değil. Meleleri de yok. Sadece mage teamler yani. Onu da pek becerebildiklerini de <laughs> düşünmüyorum. Dur ben de bir hassasım zaten. Olmaya başladım. Presto oynuyorum şu an.
P M'si ne onun?
Konu hangisi konu? Ondan bilgim yok. Görmedim yani. Hmm. Black Wicked. Tam o kişiyi tanıyoruz. Ee, uzun zamandır oyuna girmiyormuş. Daha yeni yeni girmeye başlamış. Ama yani onunla da konuştururuz sizi. Bir de sizin sesinizi duyabilseydik çok güzel.
Şimdi müsait olduğunuz bir anda tekrar gelirseniz hani daha böyle konuşma fırsatımız olur. Bakın bir sıkıntı varsa bizim klan bende bile şey varsa, sıkıntı varsa bana atın yani bana ba, ba- banlayabilirsiniz yani. Hani bunun için de şey yapmam kimseye.
O zaman sırf Maya'nın videosunu çekebilmek için
İllegallik olursa bizde, bizim klanda, bende herhangi bir şeyde Yiğit klanda yazılanlara oku, boss varmış onu da kesiverelim.
gördüm gördüm. Biliyorum.
Aynen, emek olmadan bir şey olmaz. İlginiz için de teşekkür ederim. Hani buraya gelmeniz de iyi bir şeydi bence. Dinlemeniz iyi bir şeydi.
Tabii o kadar zaman ayırdınız. Düşün, hani gelmeniz bile bir farklılık.
Yani sadece sorunlar için değil, normal muhabbet için de gelebilirsiniz. Aynı şekilde T S'miz de var. Oraya da gelebilirsiniz. Ne zaman isterseniz.
TeamSpeak'ten daha güvenli Raid Call.
Yani bize güvenlik
Yani TeamSpeak'te aynen e, I P adresiniz gözüktüğü için Raid Call'da I P adresi gözükmüyor. Kişinin bilgisayarına girebilmen için de I P adresi yeterli oluyor. Yani aslında hani ben de bilgisayar programcılığı mezunuyum. İstesek biz de kullanırız o tarz programları. Yani datalarını kurcalarız, T B L indiririz, T B L dosya açma dosyaları var. Onları biz de yaparız istesek. Ama hani neyse, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz de sizi daha fazla tutup rahatsız etmeyelim. Aynen. Bayağı P M gelir. Ya P M de gelsin, sıkıntı yok. Biz kanıtı yaptıktan sonra zaten P M gelsin gelmesin o kadar önemli değil. Sadece elimizde bir kanıt yok şu anda. O yüzden hani kimseyi daha suçlamak istiyoruz. Kanıt olduktan sonra zaten suçlamalar yapılır. Forum T R'ye dağıtılır. Bilgilendirme yapılır yani.
isteyenler.
İyi akşamlar.
Sağ olun tekrar.
Eh, bir geldim.
Ben de yukarı çıkalım. Sağda.